Yeniden merhabalar sevgili Başak, yükseleni Başak, Güneş ve Ay burcu Başak olan sevgili arkadaşlarım. Canlarım, ciğerlerim, nasılsınız, iyisiniz? İnşallah ki iyisinizdir ve mutlusunuzdur. Bugün yine çok güzel bir içerikle, çok güzel bir yorumla sevgili Başaklar haftalık bir burç yorumuyla, tarot destekli kahve falıyla karşınızdayım. İnşallah ki beğenirsiniz. Beğeni ve desteğiniz benim için çok önemli arkadaşlar. Hala kanalıma abone değilseniz bu şahane videodan sonra abone olarak, beğenerek, yorum yaparak, tabii ki videolarımı kolektif bir şekilde paylaşarak bana destek olabilirsiniz. Size uyanları sevgiyle uyumlanıp uymayanları geldiği gibi şutlamanızı istiyorum. Tabii ki özel ve kişisel danışmanlıklarım var. WhatsApp'tan bana ulaşabilirsiniz. Direkt arayanlara cevap veremiyorum. Mesajınızı bırakın. Ben sizlere geri dönüş sağlayacağım sevgili Başaklar. Bu sizin fincanınızın içi, canlar u ciğerler. Sizler de benimle beraber görün. Kolektifin en yüksek hayrına aldım, kabul ettim, devamı gelsin demeyi de unutmayın sevgili Başaklar. Ama e, yine büyük bir sıkıntınız var. Bu sıkıntı nedir arkadaşlar? Yorulmadınız mı? Sürekli sıkıntı üstüne sıkıntı doğmasından yorulmadınız mı? Artık bir şeylerden feragat etmeniz gerekmiyor mu? Artık bu hafta duyguları e, ele alıp arkaya atıp mantıkla yürümeniz gerekmiyor mu? Çünkü duygularınızı bilenin sizi bilenlerin size karşı kullandığını bilirsiniz. Artık bu duygunuzu bitirmeniz lazım ya da öyle hissettirmeniz lazım. Şöyle kameramı biraz daha indireyim. Yani artık bir şeylerin değişmesi gerekiyor arkadaşlar. Çünkü nedir? Yanıp kül olduğun ve o acıyı iliklerine kadar hissettiğin, artık bu kaderin değişmesi gerektiği ve sen çok ağladığın, çok dövündüğün, üzüldüğün ama pes etmemen gerektiğinin, gerektiğini anlama, anladığın bir dönemdesin ve bunu hisset. Artık ağladım, dövündüm, üzüldüm ama bitti. Bitti. Önüme bakmam lazım. Bu kaderi değiştirmem lazım. Çünkü niye? Ee, kendini sevmen lazım ve vazgeçmemen lazım. İlahi akışa güvenmen lazım. Çünkü Yaratanın senin için güzel bir yolu var. Bir insan bu kadar acı çekiyorsa ailesinin içinde, özel hayatında, iş yerinde, kariyerinde, çoluk çocuğunun yaşantısında bu kadar acı çekiyorsa demek ki nedir? Bu hayatta hala değişmek, dönüşmek, yenilenmek ve gerçekten o yeni, yenilenmeyi kabul etmek senin için başarmak demektir. Bunun kanaatine varman gerekir.
Koşulsuz aşk gerçek aşktır. Aşka yüreğini açtın. Evet, gerçek sevdin, koşulsuzca sevdin. Senin için imkanlı ya da imkansız olması önemli değildi. Mücadele ettin. Ama günün sonunda ne oldu? Büyük bir ihanetle karşı karşıya geldin. İhanet sadece bir erkeğin bir kadını aldatmasından, bir kadının bir erkeği aldatmasından ibaret değil. İhanet nedir biliyor musun? Benim saltanatıma göre ihanet yalan söylemektir, arkadan iş çevirmektir, yüzüne gülüp olmayanı olmuş gibi göstermektir. Benim saltanatımda ihanet budur. Sizin saltanatınızda nedir? Karım beni aldattı, kocam beni anlattı, sevgilim beni anlat, aldattı, nişanlım beni aldattı. Geç abi, bunlar aldatma değil. Kendini aldattı, seni aldatmadı. Kendini aldattı ve bunun farkına varman gerekir ki farkına da varacaksan. Önünde e, bir yol var. Bu yola girerken bayağı bir delice risk alman lazım. Düne kadar cesaret edemediğin konu ve koşulların kölesi olmuştun. Bugün kökenine indiğin zaman bakırsan ki içini kemiren bazı şeyler var ve sen e, bu içini kemiren şeyleri zamana bırakmıştın. Şimdi zamana bırakmayıp ele alacaksan ve daha pahasına, ne pahasına olursa olsun cesaret etmekten vazgeçmeyeceksen ki bu da sana gerçekleri göstersin. Gerçek nedir arkadaşlar? Gerçek sevgi, gerçek saygı, gerçek özgüven, gerçek ilahi akış. Hani bugüne kadar karşına çıkan e, şeyler, kişiler, bunlar hiçbiri tesadüf değildi. Çünkü tesadüf diye bir şey yoktu. Anladın mı? Mucize vardı. Bugün sana gelen mucizeyi yaşaman lazım. Bırak, zaman senin için en iyi olanı zaten getirir. Niye uğraşırsan? Birilerini değiştirmeye, dönüştürmeye, yeniletmeye için niye uğraşırsan? Kendinle uğraş. Eğer bugün sen ben demezsen e, sana ben dedirtmezler. Bunu unutma. Bir konudan dolayı tembelliğin var. Çok tembelliğin var. Hani bu konu neyse çok tembelce davranırsan. İşleri ne kadar sorumlu bir biçimde ele alırsan ve dikkat edersen gerçekten kazanırsan. Ama unutma, emek verilmeyen hiçbir iş sağlam olmaz. Şu an bu tembelliği, bu üşengeçliği bırakman lazım ve harekete geçmen lazım. Çünkü isteklerine giden yolda zafer kazanmak istiyorsan yüzde yüz net ve gönüllü olman lazım ki zafer kazanasan. E bakırsan ki sen mücadele ettikçe olmuyor. Sen mücadele ettikçe önüne bir engel çıkıyor. Sen mücadele ettikçe korkuların yükseli ve çoğalıyor. Bugün her şeyi geride bırakmaya var mısın? Varsan gönüllü olacaksan. Gönüllü olduktan sonra anlayacaksan ki cesaretsizlik, nasipsizlik, kısmetsizlik, memnuniyetsizlik, e, düşmanlıklar, matem, ayrılık, bunlar hepsi bitti. Vazgeçmeden ilerleyeceksin.
İstediğinden vazgeçmeyeceksin. Hayalini kurduğun ev, araba, kariyer, iş yeri ya da ne bileyim normal bir yaşantı. Bunun için vazgeçmeden ilerleyeceksin. Umut her zaman vardır. Bugün kaybettim dersin, yarın daha iyisini kazanırsın ve şükran duygun artar. Bugün işlerin terse gider ama yarın bakarsan ki ihmal etmeden üstüne gittin, pes etmedin ve anladın ki daha sağlıklısını, daha iyisini yaptın. Böylelikle ne oluyor? Su nasıl akıp yolunu buluyorsa sen de o şekil yolunu bulacaksan sevgili Başak. Bu da senin tabağının içi sevgili Başak. Öncelikle beklediğin haberler var. E, bu beklediğin haberler sana olumlu bir şekilde gelecektir. Bu haberleri hemen yayacaksın. Sürekli bir iletişim halinde olacaksın. Bu hafta telefon resmen kulağına yapışacak diyebilirim. Bu bir. İkincisi, artık yavaş yavaş hedeflerine ulaştığının kanaatine varacaksan. Çok çabaladın ve bu çabalarının meyve verdiğinin kanaatine varacaksan. Mutlu olduğun kadar mutlu etmeyi de bileceksin. Özellikle bu dönemde haksızlığa uğradığın konu ya da koşullar vardı. Bunun için ilahi adalet yerini buluyor ve sen bununla ilgili büyük bir sadaka çıkartırsan sevgili Başak. Onun haricinde memnuniyetsiz olan bir kişi var. Bu senin hedeflerinin önünde duran kişiydi ve sen bu kişiyi hayatından çıkartmak kararı alırsan. Çünkü bugün bu kişiyi hafife alırsan yarın onunla sınanırsan. Ve sınandıkça da kibre kapılırsan, sınandıkça ego yaparsan, sınandıkça hırs yaparsan bu da sana pişmanlık verir. Bir daha pişmanlık yaşamamak adına delice risk alacaksan ve bu kişiyi hayatından çıkartırsan hayatından çıkartmazla beraber kalmayacak. Hem itibarın hem de yükselişin mevzu bahis olacak. Ve unutma, e, güneş herkes için doğar. Çünkü her gün güneş doğar. Anladın mı? Yağmura aldanma. Yağmur bitecek, güneş geliyor. Bir dönem yağmurlu günleri yaşadın, sıkıntıları yaşadın ama bugün güneş senin için doğdu. Ve sen bu doğan güneşin kıymetini vereceksin. Çünkü nedir? Mutluluk sadece mutlu anlar biriktirmek değildir. Mutluluk nedir biliyor musun? Şöyle bir çerçevene bak. Bu çerçevede seni mutsuz edenleri hayatından çıkar, mutlu edenlerle beraber ilerlemen gereki sevgili Başak. Arkadaşlar şöyle bir karar aldım. Ee, ve bu kararımı da uzun zamandan beri düşünüyordum. Ve bu kararımı artık faaliyete geçirdim. Şöyle gözlemledim. Ee, uzun izlenen videolar, güzel izlenen videoları uzun yapacağım. Ee, izlenmeyen videoları da kısa yapacağım. Böyle bir karar aldım. Çünkü bakıyorum ki kanalımda e, rekor derecede izlenen e, birkaç tane burç var. Mesela Oğlak rekor derecede izleni. Boğa yine öyle.
E, arada bir balık, bazen kova, e, aslanlar bazen ama deli gibi izlenen oğlaklar var ve ben oğlakların videolarını çok uzun yapıyorum. Daha böyle detaylı bakıyorum. E, böyle bir karar aldım. Sizce iyi bir karar almış mıyım? Bunu benimle yorum kısmında paylaşın. E, çünkü hani e, hangi burç olursan ol, ben bütün burçları seviyorum. Sevmeseydim bu işi yapmazdım. Benim hiçbir burca garezim yok. Bütün burçları seviyorum. Sadece bakıyorum ki bazı burçlar beni sevmiyor. Beni sevmiyorlar. Beni sevmedikleri için de ben de videolarını kısa tutacağım. Şimdi sevgili Başak, e, aklındaki kişiyle alakalı uzun bir süreden beridir sürekli tartışma, çekişme, kaos, karma yaşıyorsan. Bu kaostan kaçma değil de onu yönetmeyi deneyeceksin ki denge hayatına zuhur etsin, neşelenip ve gülümseyebilmen adına. Artısı da şu, şu an öfkeni kontrol altına almışsan, özellikle haksızlığa uğradığın ya da sana gösterilen tepkilerle içinde bastırdıkların aynı şey değil. Yani ikisinin öfkesi aynı şey değil. Bu kişiye bir haber göndermişsen ve bu haber sana doğru bir şekilde gelecektir. E, bu haberde bir üst mertebeye çıkma, e, nikah tarihi alma, artık söz, nişan, düğün gibi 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 şeylerin tarihini alma, daha çok böyle resmi bir şekilde sana gelen haberler var. Ve bu haberleri artık faaliyete geçireceksin. Ee, ve şöyle bakacaksan ki kötü bir senaryoydu, yaşadık ama bu senaryonun içerisinde kalmadık. Bu, bir, bu yası tuttuk ama e, bu yasın bitmesine de izin verdik gibi gibi. Şimdi hem sadıklık hem doğruluk hayatınıza tekabül edin. Sadece senin için en önemli olan şey korkularının yerini bulmaması. Yani korkuların var. Değilsen ki inşallah benim bu korkularım yersizdir. Evet, korkuysan ama korktuğun kadar kötü değil. Bunu da bilmelisin. Hayatındaki kişiyle çok güzel bir döneme girirsen. Tabii ki bir dönem yaşadığınız haksızlıklar var. Birbirinize dayattığınız hatalar da vardı. Ama korkmayın, ilahi adalet sizin için geliyor. Ve siz bu acıyı iliklerinize kadar yaşadınız ve pişmanlığınızdan ders aldınız. Yalnız kaldığınız dönemlerde sürekli sürekli birbirinizi arzulayıp istediniz. Senin kalbin ona ait, onun kalbi sana ait. Bunun kanaatine vardınız ve bu hafta bunu gerçekleştirmeniz gerekiyor. Bakın, evlilik yolunda ilk adımı atmanız gerekiyor ve bunu da yapıyorsunuz. Çünkü özlediğin kadar özleniyorsun sevgili Başak. Kıymetini de bil. Dediğim gibi videolar nasıl izlenirse o şekil yüklemeler yapacağım. Kolektifin en yüksek hayrını aldım, kabul ettim, devamı gelsin demeyi de unutmayın. Hoşça kalın.